Şimdi de altınlarıma çökersin ha? Kendini öldürtmek için elinden geleni yapıyorsun Osman. Bir de karşıma dikiliyorsun.
Belayı getiren sensin. Ben ahalinin önünde duruyorum. Belayı ilk başta ben göğüslüyorum. Can vermek dediğin nedir?
Öyle mi? Altınlar da cehenneme, alametler de.
Yavaş. Şimdi, şimdi dediğimi yapacaksın. Yoksa burada canını da her şeyini de alırım. Benimle pazarlık edebilmek için evvela denk olacaksın. Senden kiteyi aldım. Sana Germiyan'ın uç pazarını ve Olcaytuğ'un altınlarını vereceğim.
Hmm. Sen de vermek, hem de uç pazarı.
Vermeden almak olmaz. Daha dur. Daha hiçbir şey almadım. Evvela benimle pazarlık yapacaksın.
Kusura bakmayın kardeşler. Bu pazarı almamız lazım.
Kolay gelsin alplar. Aman diyeyim davranmayın.
Hayrola Konur Bey? Böyle habersiz, vakitsiz, uç pazara ne dayı geldiniz?
Bizim şerle ne işimiz olur Kanyumaz?
Kayyumaz. Uç pazarı bize teslim edeceksin.
Geri durun. Osman Bey buyruğuna itaat edin.
Siz ne dersiniz? Çekilin gidin. Yoksa kan gövdeyi götürecek.
Niyetimiz kan dökmek değildir Kanyumaz. Pazarı bize teslim et.
Alplar!
Dur! Dur! Alplar! Dur! Kardeşlerim. Benim ha! Benim Cerkutay. Sizi bir uç pazarda koruyan, kollayan Cerkutay. Hatırladınız mı? Taceddin Noyan bu pazarı alıp Osman Bey'i öldürmek istediydi. Biz ne ettik? <laughs> Ona büyük oyun ettik. Sıradaki hamlemiz daha çetindir. Bana güvendiniz. Osman Bey germiyan atlarını kendi atlarından ayırmaz. Bana inandınız. Yine inanın. Uç pazarı bize teslim edin.
Cerkutay, çekilesin aradan.
Kaynamaz. Bu sana son sözüm. Dediklerimi yapmazsan iki taraftan da çok kan dökülecek. Bu kanların vebali senin boynunadır.
Alplar, indirin pusatları.
Kayyumaz. Alplar bizim belirlediğimiz yerde bekleyecekler. Pazar ahalisi de obalarına çekilecek.
Altınları tas tamam getirdik.
Eyvallah. Şimdi İmrem Tekin'in adamlarını bekleyeceğiz. Ona göre vaziyet alın aplar.
Alametlerim karşılığında ne istiyorsun?
Haçlıların benim topraklarıma gelmelerine müsaade etmeyeceksin.
Yurdunu Haçlıların yoluna kurmasaydın Osman.
Alametlerini kaptırmasaydın. Bu meseleyi çözeceksin. Haçlıların Germiyan oğullarının topraklarından geçmesini sağlayacaksın. Yakup Bey, Yakup Bey şimdi seferde. Onlar bizim kadar direnemezler. Karargahlarını Kütahya'ya kuracaklar. Böylece Haçlılar benim topraklarımı tarumar edememiş olacak. Haçlılar gittiği vakitte de alametlerini alacaksın.
Şimdi anladım. Şeytanlar seni hayranlıkla izliyor Osman Bey. Yakup'u aradan çıkarmak için Haçlı ordusunu onun üzerine salacaksın ha.
Topraklarımı korumak için ne gerekiyorsa yaparım. Sen tasa etmeyesin.
Bunu sağlayabilirim. Haçlılara bu topraklarda ben rehberlik edeceğim.
Eğer ki alametleri istiyorsan o vakit dediğimi yapacaksın. Askerler uç pazara gidecek. Pazarı da altınları da alacaklar.
Âlâ. Peki Mehmet? O sarayında değil mi? Onu ne yapacaksın?
Orası benim meselem.
Bu savaş Osman Bey, ikimizden biri ölmeden bitmeyecek. Unutmayasın.
Pek yakında bitecek. Hiç merak etme, pek yakında bitecek. Senin ardındaki iç sürüsüyle benim alplarım arasında son bulacak.
Yurdunun kaderi iki dudaklarımın arasındayken hala bana kafa tutarsın.
Atronos kuşatmasını kaldırırım. Böyle sıçan gibi deliklerden girip çıkmana gerek yok. Ahan da er gibi bu kapıdan girersin. Bu seninle ilk ve son yaptığım anlaşma. Haçlıları sav, alametleri al.
Alacağım Osman Bey. Alacağım. Hiç meraklanmayasın. Hadi selametle. Ha, aklımdayken Holofira Olivia'ya selam söyle. Er ya da geç onları da öldüreceğim.
Ben istediğim vakit.